Ellerine sağlık Sakar teyze. Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun kuzum. Canın mı acıyor?
Hayır anneciğim, acımıyor. Az. Yani az.
Bakayım kuzum senin eline.
Ah!
Ay. Dur bakayım yavrum. Bir dakika dur bakayım. Parmakları şişmiş. Mutlaka bir doktora götürmemiz lazım. Aklıma bir şey geliyor ama. Ne? Geliyorum. Bitti mi çorban kuzum?
Hı hı.
İyi. Gel bakalım. Akıllı kızım benim. Başını öne eğiyorsun, gerekmedikçe de konuşmuyorsun, tamam mı?
Tamam anne.
Gel bir tane. Ay. Başını çok kaldırma olur mu? Yere bak. Çok acil doktoru görmemiz lazım. Çocuğumun kolu kırıldı sanırım. Eli şişti.
E, tamam tamam sakin olun. Ee, sizi hemen bir doktora yönlendireceğim. Önce çocuğun kimliğini alayım.
Ay, çok hızlı çıktık, evde unuttum ben.
O zaman T C'sini söyleyeyim.
O da aklımda değil.
Kimliksiz olmaz hanımefendi.
Ya çok ağrısı var oğlum.
Ee, ya da çocuk tedavi olurken biriniz eve gidip kimliği alırsa o zaman olur.
Ev uzak, yoksa ben giderim de. Ya ben sonra getiririm oğlum. Olmaz mı öyle?
Olmaz hanımefendi.
Ya bu gittiğimiz ikinci hastane. Lütfen yardımcı olun bize.
Ya kimlik yüzünden bu çocuğun acı çekmesine gönlün razı mı olacak?
Vallahi kusura bakmayın hanımefendi. Yani sizin yüzünüzden işimden olamam. İsterseniz başka bir hastane deneyin.
Gidelim Gönül Hanım. Yakınlarda bir hastane daha olacak. Boşuna zaman kaybetmeyin.
Alo Mert, bugün bir ara buluşalım mı?
Olur Gamze. İstersen hemen buluşalım. Ben de konuşmak istiyorum aslında.
Tamam, e, caddedeki kafede buluşalım.
Tamam, orada görüşürüz.
Hoşça kal.
Merhaba yıldız gözlü kız.
Merhaba. Çocuğum sabah düştü de galiba kolu kırıldı. Doktorla görüşebilir miyiz?
Kimliğini alabilir miyim?
Kimliği yanımızda yok.
T C'si?
O da aklımda değil.
Kimliksiz kayıt yapamıyorum hanımefendi.
Aslında kimliği kayboldu. Yarın nüfus müdürlüğünden çıkartacaktık.
Olmaz dedim ya hanımefendi. Kimliksiz kayıt yapamam.
Ya denediğimiz üçüncü hastane. Bir kolaylık yapsanız çocuğun kolu acıyor.
Dedim ya hanımefendi. Kimliksiz işlem yapamam.
Kızım senin vicdanın yok mu? Çocuk acı çekiyor. Yapıver kolaylık.
Tamam kızım uzatma. Şimdilik al kaydını sen. Hem biliyor musun? Geçenlerde bir çocuk sırf bu yüzden kimliksiz tedavi edilmediğinden dolayı vefat etti. T C'sini daha sonra alırsın. Şimdilik ismini al yeter.
Peki doktor bey.
Teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
İsmi ne çocuğun?
Turna Güneş.
Buyurun benimle gelin. Çocuğu oturtun siz. Ne oldu bakalım senin koluna? Bana yardımcı olursanız sevineceğim.
Sabah tabureye çıkmış, dengesini kaybedince düştü.
Yaramazlık mı yaptın bakalım sen küçük bey?
Canı çok yanıyor ya, o yüzden <laughs> konuşamıyor şimdi.
Anneni üzüyor musun bakalım? Acımayacak, sadece bakacağım. Şimdi bakalım ağrı var mı? Ağrı olduğu zaman bana söyle, tamam mı canım benim? Şu an var mı ağrı? Şu an yok. Çok iyi, çok güzel. Peki şu an var mı ağrı? Şu anda yok. O da güzel. Peki şimdi var mı?
Ay.
Tamam canım benim. Şöyle sakince bıraksan. Kırık yok ama ben yine de röntgen istiyorum. Çatlak olabilir. Şişimiz var. Sabah oldu dediniz. Sabah niye erkenden hastaneye gelmediniz? Röntgen alt katta. Kağıdı hemşireye verin. Size yardımcı olacak.
Tamam, sağ ol.
Geçmiş olsun.
Sağ olun. Hadi gel. Ben toplayayım şunu bırak. Ver canım.
Ver bana. Gel. Acıyor mu kuzum?
Az kaldı bir tanem. Birazdan sıra bize gelecek.
Ay bu içerideki röntgen amma uzun sürdü ya.
Eve dönerken Tombi'ye yem alalım mı?
Olur.
Turna Güneş.
Tahmin ettiğim gibi ön kolda ufak bir çatlak var. Normalde iki haftaya toparlar. Ama çocuktur. Oldukça hareketlidir. Biz iyisi mi alçıya alalım, ilerlemesin.
Gördün mü? Önemli bir şey yokmuş Turna. Korkacak bir şey yok bir tane. Yanındayım ben. Tabii canım, korkacak bir şey yok. Canın acımayacak ki. Değil mi abisi?
Ne acıması canım? Kocaman adam olmuş.
Hiç korkma bir tanem. Uzun da sürmeyecek, tamam. Aa, Turnacığım hiçbir şeyin kalmadı, gördün mü? Çok şükür.
Yalnız tanıyacaklar diye çok korktum Turna'yı.
Hadi hadi dur.
Melek! Melek!
Anne.
Ne işi var lan benim çocuğumun senin yanında? Ne işi var? Sen gene mi kaçırdın benim çocuğumu? Nankör! Senin annen hastanede, Cengiz abi komada, sen bu kadına mı kaçıyorsun nankör? Gel çabuk buraya.
Kızım bir dur.
Geç.
Ne? Ne?
Dokunma ona. Vermem. Bu sefer izin vermem.
Lan ne diyor bu kadın?
Yürü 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 kardeşim yürü.
Sen... Melek!
Yavaş. Şöyle dur kızım, dur, dur kızım.
Melek! İn aşağı.
Şöyle dur.
Melek!
Kızım.
Polis!
Bana bak, bağırma insanların içinde. Bir dur kızım.
Kızım mı? Evine geldim. Suyunu içtim. Yemeğini yedim. Yarama dokundun. Nankör! O kadının biliyordun çocuğum elinde, bana söylemedin.
Kızım beni dinle. İnsan bazen çocuğun iyiliği için ondan vazgeçebilir, vazgeçebilir.
Sen vazgeç. Ben vazgeçmem. Polis! Şule!
Ne oluyor hanımefendi? Ne bağırıyorsunuz?
Şule! Sen polis misin?
Ben güvenliyim, buyurun.
Polis nerede?
İçeride hastane polisimiz var. Buyurun isterseniz şikayetinizi oraya bildirin.
Var, şikayetim var.
Buyurun.
Şule! Memur bey!
Ne oluyor hanımefendi?
Çocuğumu kaçırdılar memur bey.
Kim kaçırdı?
Zeynep Güneş. Zeynep Güneş benim çocuğumu kaçırdı. Zeynep Güneş benim çocuğumu kaçırdı.
Kusura bakmayın, aramayın demiştiniz ama aramak zorunda kaldım. Acelem var. Pasaport hazır mı?
Abla ne pasaportu ya? Manyaksın sen ha. Kızın fotoğrafı gazeteye çıkmış, pasaport diyorsun bana.
Ama konuşmuştuk sizinle, hallederiz demiştiniz.
Sen benim başımı yakacaksın vallahi. Arayıp duruyorsun. Arama bir daha beni sakın.
Kapamayın, alo, alo.
Anne, merak etme. Kötü bir şey olmayacak. Açalım mı anne?
Dur, önce ben bir bakayım. Sakar teyze.
Ben de geleyim.
Hemen evden çıkmamız lazım. Şule seni hastane polisine şikayet etti. Adresi bulmuşlardır. Turnam.
Ne yapacağız? Nereye gideceğiz?
Şey, Belkıs ablayı arayacağım. Şuradan numarasını bulur musun? Telefonla bir arayıver. Hadi eşyaları toplayalım biz. Hadi hadi hadi. Yürü yürü yürü. Yürü.
Odaya geç odaya.
Buyurun, buyurun gelin. Buyurun.
Ay rahatsızlık verdik, kusura bakmayın abla.
Estağfurullah. Geç kızım, geç. Geç. Hah. Ee, çay kahve ne içersiniz?
Abla hiçbir şey zahmet etmeyin. Zaten bizim işimiz acele.
Bir çay içecek kadar da vaktiniz yok öyle mi? Kızım hemen bir çay demleyiver.
Abla başımızda bir dert var ki sorma.
E anlat bakalım. Derdini söylemeyen derman bulamazmış. Hadi gel içeri geçelim.
Ben bir konuşayım hemen geleceğim. İşte böyle ablacığım. Benim içim Zeynep'i gördüğünde nasıl titriyorsa Zeynep'in de Turna'yı gördüğünde öyle titriyor. Belki de hayatında yavrum ilk defa çocuk olduğunu anladı. İlk defa sevildiğini anladı. Yüzü hiç gülmemiş ki yavrumun. Kolun nasıl? Acıyor mu?
Acımıyor anne.
Ne diyorsun? Bize yardım edebilecek misin?
Dur bakayım. Dur.
Ha. Alo, Selim benim ben. Yeğenimin acil bir işi var. Kaçıracağız onu. Evet, yurt dışına. Yanında bir de ufak kızı var. Ya bırak şimdi pasaportu falan. Nasıl halledeceğiz sen onu söyle. Evet. Evet. Neresi, ne zaman? Hı. Tamam. Tamam, tamam. Bana bak. İyice araştır. Sonra da hemen beni ara. Oldu mu? Hadi görüşürüz. Tırın arkasında geçiririz dedi.
Tamam olsun.
Yerini ve zamanını beni arayıp söyleyecek. Ama biraz tuzlu olur. Pahalıya patlar dedi.
Olsun olsun abla. Ben onu hallederim. Ay hemen gidip müjdeyi vereyim ben onlara. Ay sağ ol abla, Allah razı olsun ya. Ay hadi gözümüz aydın. Belkıs abla sizi yurt dışına çıkarabilmek için bir yol buldu.
Gerçekten mi? Ne zaman?
Yeri zamanı arayıp söyleyecekler. Bir miktar para lazımmış. Ben bankaya gidip o işleri halledeyim.
Ka- kabul edemem.
Turna için kabul edeceksin, kendin için değil.
Geri ödeyeceğim.
Biliyorum, biliyorum. Abla, zahmet oldu vallahi.
Ben seni geçireyim. Zeynep kızım, içsene çayını soğutmuşsun. Kız, böyle boş çay mı verilir ha? Püsküyü müsküyü bir şey koyaydın ya yanına kıtırdatacak.
Yok, zahmet olmasın.
Olur mu canım? Çocuk batırıp batırıp yer. Harun, kapıya bak. Gönül bacımdır.
Hayır. Ne oldu sana?
Ne oldu? Hey! Oğlum. Oğlum ne oldu? Ne oldu sana? Kızım tendirdiyor pamuk bir şeyler getir hadi.
Şuraya otur.
Geç. Geç otur bakayım. Çabuk. Oğlum.
Yok bir şey ana ya, abartma.
Kim yaptı sana bunu?
Bir tane bana bak bakayım.
Kim yaptı sana bunu bir şey?
Tombi'yi besleyelim mi?
Şahsuvar'ın adamları pusu kurmuş. Aralarında kardeşi Ahmet de varmış. Ama hallettim yani hepsini, merak etme.
Harun. Topla çocukları.
Tamam abla.
Oğlum. Sana vuran eller kopsun inşallah.
Sakar teyze.
Teyzem.
Geç, geç bacım geç. Benim oğlan. Derdi hiç bitmez.
Geçmiş olsun abla. Ne bu böyle?
Ben de anlamadım ki. Aklım da sizde kaldı. Kötü bir şey olmadı değil mi?
Yok yok merak etme, her şeyi hallettim. Her şeyi hallettim.
Sağ ol.